Arkadaşlar selam herkese, kolay gelsin. Limit türev integral videomuza devam ediyoruz. Bugün 5. videomuz arkadaşlar. 4 adet soru hazırladım sizler için. Dilerseniz çözümüne başlayalım şimdi. Fx fonksiyonun grafiğini vermiş bize. Limit x eksi 1'e giderken 2x çarpı fx bölü x artı 1'i istiyor. Şimdi arkadaşlar grafiğe baktığınız zaman bunun parabol olduğunu zaten anlamışsınızdır. Parabol denklemimiz neydi arkadaşlar? Y eşittir a çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 idi. Bu durumda arkadaşlar y eşittir a çarpı x, x'i bakıyorum eksi 1'de kesiyor. O zaman x artı 1 diyorum buraya. X eksi x2, x'i 3'te kesiyor. O halde buraya da x eksi 3 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar y'yi kaçta kesmiş? Eksi 3'te. X'e 0 yazarsam arkadaşlar burası eksi 3 olacaktır. Eşittir a çarpı x'e 0 yazdık. Burası 1 oldu. X'e 0 yazdık. Burası eksi 3 oldu. Buradan arkadaşlar a kaç geldi? Eksi 3'ü eksi 3'e böldük. A artı 1 gelecek. Yani arkadaşlar parabol denklemimiz aslında x artı 1 çarpı x eksi 3'müş. Şimdi limit değerinde yerine yazarsak limit x eksi 1'e giderken 2x çarpı fx'imizi yazıyoruz arkadaşlar. X artı 1 çarpı x eksi 3 bölü x artı 1. Bu durumda x artı 1'ler sadeleşecek. X yerine eksi 1 yazdığımız zaman eksi 2 çarpı eksi 4'ten arkadaşlar cevabımız 8 gelecektir. E eşittir x küp eksi 2ax kare artı 2x artı 5 eğrisinin üzerindeki x eşittir 1 ve x eşittir 2 noktalarında çizilen teğetler birbirine dik olduğuna göre a'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar eğimlerin birbirine dik olma durumu eğimlerin çarpımının eksi 1'e eşit olma durumu değil midir aslında? Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Eğim neydi? Türev değil miydi? Y'nin türevini alırsak buradan 3x kare eksi 4x 4ax artı 2 gelecektir. Şimdi hangi noktaları için? 1 ve 2 noktası için. O halde x yerine 1 yazarsak x eşittir 1 için eğime bakıyoruz arkadaşlar. X'e 1 yazdık. 3 eksi 4a artı 2. Neye eşit oldu arkadaşlar? 5 eksi 4a. Bu birincisiydi. Şimdi x eşittir 2 için bakıyoruz. X yerine 2 yazdık. 2 kere 2 4. 3 ile çarptık 12. Eksi 2 yerine, x yerine 2 yazdık. 8a artı 2. Bu da arkadaşlar neye eşit oldu? 14 eksi 8a. Bu ikinci durumumuz. Ne demiştik? Eğimler çarpımı eksi 1'e eşit olacak. Birincinin eğimi 5 eksi 4a. İkincisini çarpıyoruz. 14 eksi 8a. Neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi 1'e. Bunu dağıtıyoruz hemen. 70 eksi 40a geldi. Buradan arkadaşlar eksi 4 kere 4 16, 56a geldi. Daha sonra artı kaç gelecektir? 32a kare. Eksi 1'i de buraya artı 1 olarak attık. 0 eşitledik. Çünkü denklemin kökleri lazım bize. Şimdi 32a kare düzenliyoruz. Burası arkadaşlar eksi 96a. Daha sonra kaç olacaktır arkadaşlar? Artı 71 eşittir 0. Şimdi arkadaşlar a'nın alabileceği değerler toplamı aslında kökler toplamı değil midir? O da eksi b bölü a'dan kaç gelecektir? Eksi eksi 96 bölü 32. Bu da arkadaşlar 3 yapar. Önünde bir eksi vardı. Artı 3 oldu cevabımız. Fx doğrusu vermiş arkadaşlar bize. İntegralinin değeri kaçtır diyor. Eksi 1'den 1'e. Şimdi arkadaşlar eksi 1'den 1'e dediği için sınırları ayrı ayrı alsak da olur. Şunu demek istiyorum. Şu eksi 1'den 1'e fx dx'i şu şekilde yazabiliriz değil mi? Sıfırdan eksi 1'e fx dx daha sonra artı kaçtan yapacağız arkadaşlar? Sıfırdan artı 1'e fx çarpı x çarpı dx. Şimdi arkadaşlar eksi 1'den 0'a bulmam için benim bu doğrunun denklemini bulmam lazım. Doğru denklemi neydi arkadaşlar? Şunun için bakacak olursak şöyle değil miydi? X bölü x'in değeri eksi 1. Daha sonra artı y bölü y'yi de 1'de kesiyor. O da eşittir kaça? 1'e. Bu durumda y x artı 1 gelecektir. Demek ki bu arkadaşlar x artı 1'miş. İkincisi için bakıyoruz. X bölü 2 daha sonra artı y bölü 1 o da eşittir 1'e. Buradan arkadaşlar y 1 eksi x bölü 2 gelecek. Bu da arkadaşlar 1 eksi x bölü 2 eğrisi. O halde integrali hesaplayabiliriz. Şimdi sınırlarımız eksi 1'den 0'a. Eksi 1'den 0'a burası değil midir arkadaşlar? Doğrumuz neydi? X artı 1. Bir de arkadaşlar çarpı x'imiz var. Buradaki x'i unutmayalım arkadaşlar. Çarpı x yaptık. Burada da x'imiz var. Çarpı x dx daha sonra artı sınırlarımız 0'dan 1'e. Fx'imiz bu sefer 1 eksi x bölü 2 olacaktır. Daha sonra çarpı x çarpı d x olacaktır. Şimdi arkadaşlar burası ne geldi? X kare artı x geldi değil mi? Artık sınırlarımı yerleştiriyorum. Eksi 1'e 0. İntegralini alıyorum. X küp bölü 3. Daha sonra artı ne gelecektir burası? X kare bölü 2 gelecektir. Daha sonra artı burada da arkadaşlar sınırlarımızı alalım. 0'a 1. X'i dağıtalım. X eksi x kare bölü 2 olacaktır. X'in integrali x kare bölü 2. Daha sonra eksi x küp bölü 3 çarpı 2'den 6 gelecektir. X yerine 0 yazdık. 0 oldu arkadaşlar. X yerine eksi 1 yazdık. Eksi 1 bölü 3 oldu. Daha sonra artı 1 bölü 2 oldu.
Daha sonra artı. Bir de arkadaşlar bunun önünde eksi var. X yerine arkadaşlar 0 yazarsak 0 olur zaten. Direkt x yerine 1 yazabiliriz. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 6 olacaktır. Şimdi bunu hesaplarsak şunu 3 ile, şunu 2 ile, şunu da 3 ile yaparsak ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 6, burası eksi 1 bölü 6 gelecektir. Daha sonra artı burayı 3 ile çarparsak burası da arkadaşlar 2 bölü 6 gelecektir. Bu ikisinin toplamı 1 bölü 6 olacaktır. Cevabımız A seçeneği. Bir integral sorumuz daha var arkadaşlar. Aslında çok zor bir soru değil. Sadece bilmeyen arkadaşlar için, görmeleri için bu soruyu hazırladım. Şimdi 2'den 5'e sınırlarımızı vermiş. Fx dx 11'e eşit. 3'ten 4'e sınırları vermiş. F eksi 1 x dx, yani f'in tersinin integralini istiyor bizde. Öncelikle arkadaşlar f'in tersinin integrali neresi oluyor? Aslında y ekseninin ordinatları oluyor sınırları. Yani 3'e 4 şurası oluyor. Şimdi şuraya örneğin a diyelim. Şuraya da arkadaşlar b diyelim. İkisinin alanının toplamını nasıl bulabiliriz? A artı b'yi. Tüm alandan şurayı çıkarırsak A artı B'yi bulabiliriz. Tüm alanımız neydi? 5 çarpı 4'ten 20 gelecektir. Eksi buranın alanı arkadaşlar kaç gelecektir? 6 gelecektir. Çıkardık. 14 bulduk. Şimdi arkadaşlar ben B'yi biliyorum. B'nin alanını zaten bana soruda 11 vermiş. A'nın alanı aslında istediği bizden 3'e 4 sınırlar f eksi 1 x dx değil midir? Artı B'nin alanı. B'nin alanını bana 11 vermiş. Bu da 14'e eşit. Demek ki arkadaşlar bu ifadem kaça eşit olacaktır? 3'e eşit olacaktır arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.